Evet, bugün son konumuza geldik. Nedir son konumuz? Bugünkü son konumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar. Hemen sol tarafta bakın neden bahsettik? Uyarı dedik. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi <clears throat> birinci TBMM inkılapçı değildir. Neden? Çünkü öncelikli amacımız rejim tartışması değil, vatanı kurtarmaktır. Bu nedenle Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapçı değildir. Buna rağmen sorularda çıkacak. Yaptığı tek inkılap 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıdır. Peki yine soru bankalarında çıkacak. Yaptığı son iş nedir? Lozan Barış Konferansı'na temsilci göndermesi. Bakın altını çizdim. Ne dedim? Temsilci göndermesi dedim. Ne demedim? Lozan'ı onaylaması demedim. Çünkü Lozan Barış Antlaşması'nı onaylayan ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Tamam. Bir daha alayım mı? Tekrar ediyorum. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapçı değildir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı tek inkılap hareketi 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıdır. Tamam. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı son iş ya da son görevi Lozan'a temsilci göndermesidir. Dikkat! Lozan'ı onaylayan ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Tamam. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı neden ayaklanma çıkıyor? Hem Anadolu ihtilalinin halk üzerindeki etkisini ortadan kaldırmak. İki, Ankara'ya ulaşıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtarak bir anlamda kurtuluş çabalarını bitirmek istiyor. Kim? Hem İstanbul hükümeti hem de İtilaf Devletleri. Dolayısıyla bugün inceleyeceğimiz son konuda nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar. Ayaklanmaların amacı nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmak, milli mücadeleye son vermek. Peki ayaklanmaya nasıl oluyor da halk bu kadar yoğun bir şekilde katılıyor? Yani şimdi şöyle düşünün. Mustafa, evet, Kurtuluş Savaşı destekleyenler var. Kabul. Ama karşı olanlar da var ki bu ayaklanmalar çıkmış. Özellikle şu ilk iki gruba baktığımız zaman doğrudan İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanmaları, il ve ilçe ayaklanmaları. Demek ki bir şeyler ters gitmiş. Nedir ters giden? Bakın, bizim halkımızın her zaman derslerde de söyledim, en esnek olduğu konu nedir?
Bizim halkımızın en esnek olduğu konu dindir. İşte bunu çok iyi bilen İngiltere ve İstanbul hükümeti dönemin Şeyhülislam'ına başvuruda bulunuyorlar. Onlara deniliyor ki öyle bir fetva ver ki halk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklansın. Ve Şeyhülislam'ın yazdığı fetva ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün milletvekilleri vatan haini ilan ediyor, katli vaciptir deniliyor. Ve üstüne üstelik bu fetvalar İngiliz uçakları tarafından Anadolu'nun her yerine ulaştırılıyor. Sonuç kaçınılmaz olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ne çıkıyor? Ayaklanma. Bakın yeni katılan arkadaşlarımız için bir kere daha tekrar ediyorum. 1. Sol tarafta neyi öğrendik? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapçı değildir. Yaptığı tek inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. 2. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son görevi, son işi neymiş? Lozan'a temsilci göndermesi. Dikkat! Lozan Antlaşması'nı onaylayan, Lozan'ı kabul eden meclis 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Tamam. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı neden ayaklanmalar çıkıyor? Meclisi ortadan kaldırıp milli mücadeleyi bitirmek için. Peki nasıl oluyor da halk destek veriyor? Şeyhülislam'ın fetva vermesi, bu fetvanın İngiliz uçakları tarafından Anadolu'nun her yerine ulaştırılması. Tamam. Kavradık mı? Güzel. Şimdi Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar 5 bölümde. Ben bunu bakanlığımızın ders kitabına göre toparladım. 1. Doğrudan İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıktı. Dikkat. Neye dikkat edeceğim? Kişi adı varsa. 2. Kuvvayi Milliye'nin dışında bir kuvva kelimesi kullanılıyor ise doğrudan İstanbul hükümetinin. Tekrar ediyorum. Kişi adı varsa Ahmet Anzavur. Kuvvayi Milliye ki yararlıdır. Bu Kuvvayi Milliye'nin dışında herhangi bir şekilde kuvva kelimesi geçiyorsa zararlıdır, bunu unutmayın. Örnek Kuvvayi Muhammediye, Kuvvayi İnzibatiye. Bu ikisi zararlıdır. Eğer bunları görürseniz bunlar nedir? Doğrudan İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanmalardır.
Tekrar ediyorum. Kişi adı. Kuvvayi Milliye'nin dışında herhangi bir şekilde kuvva kelimesi varsa doğrudan İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanmadır. Ve çok dikkat edin, bu ayaklanmalar Manyas, Susurluk, Gönen, Geyve ve çevresidir. Yani Ankara ile İstanbul arasında. Dolayısıyla bu ayaklanmaların amacı İstanbul ve Boğazları korumaktır. Tamam. Ayaklanmaları bastıran kim? Dikkat! Çerkez Ethem, Ali Fuat Paşa. Çerkez Ethem ayaklanmaları bastırıyor, bastırıyor, bastırıyor. Sonra da kendi ayaklanacaktır. Nedenini söyleyeceğiz. Birinci grubu bitirdik. Ne öğrendik birinci gruptan? Doğrudan İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanma diyorsa kişi adı olacak Ahmet Anzavur. İki, Kuvvayi Milliye dışında bir kuvva kelimesi geçecek. Örneğin Kuvvayi Muhammediye, Muhammed'in kuvvetleri, Kuvvayi İnzibatiye, inzibat yani jandarma güçleri adı geçiyorsa doğrudan İstanbul hükümeti. Peki nerede çıkmış? Anadolu ile İstanbul arasında. Amaçları ne? İstanbul ve Boğazları korumak. Cepte. Bastıran kim? Çerkez Ethem. Dikkat! Çerkez Ethem birliklerine de Kuvayi Seyyare denir. Ama sorularda Kuvayi Seyyare de zararlıdır. Neden? Kuvayi Milliyeci, bakın son isyan. Kuvayi Milliyecilerin isyanında isyan eden grup, son grup Kuvayi Seyyare'dir. Yani Çerkez Ethem birlikleri. Tamam. Geldik ikinci gruba. İkinci gruba baktığınız zaman bakın ne kişi adı var ne Kuvayi kelimesi. Ne var? Coğrafi bölge adı var. Yani şehir ve ilçe adları var. Bolu, Düzce, Hendek, Susurluk, Manyas, Gönen, Adapazarı, Balıkesir. Şimdi ilk gruba baktığımız zaman Bolu'yla başlayıp Gönen'le bitiyor. Yine bunlar dikkat ederseniz Ankara ile İstanbul arası mı? Evet. Dolayısıyla bu ayaklanmaların amacı yine nereyi korumaktır? İstanbul ve Boğazları korumak. Bastıran kim? Yine Çerkez Ethem, yine Ali Fuat Cebesoy. Tamam. Ama en tehlikeli olan ikinci gruptur. Afyon, Yozgat, Konya, Çankırı ve Çorum. Niye tehlikeli? Eğer Türkiye haritasını hatırlıyorsanız değerli arkadaşlarım, bu beş şehir Ankara'nın etrafındaki şehirler. Bu beş şehirde ayaklanma çıkmasının amacı Ankara'ya ulaşarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmaktır. Refet Bey'le birlikleri tarafından da bu ayaklanmalar bastırılıyor. Tabii biz bastırılıyor derken bunlar bu kadar kolay olmamıştır. O da ayrı bir konu.
Geldik azınlık. Neyi öğrendik? Aradaki farkı öğrendik mi? Doğrudan İstanbul hükümeti diyorsa kişi adı Kuvayi kelimesi. Eğer coğrafi şehir, bölge adı veriyorsa İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin kışkırtmasıydı. Tamam. Azınlık. Kuzeyde Rumlar ayaklanıyor. Kuzeydeki Rumlar ne alaka? Çünkü kuzeydeki Rumların amacı Pontus Rum İmparatorluğu. Doğuda Ermeniler ayaklanıyor. Mondros'un 24. maddesi. Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurmak. Bu ayaklanmaları Kazım Karabekir bastırıyor. Dikkat! Kazım Karabekir bu ayaklanmaları bastırırken ordusunun adı 15. Kolordu değil, Merkez Ordu'dur. Tamam. Yani bu bir anlamda nedir? Kuvayi Milliye Birliklerinden düzenli orduya geçişin başladığının da aslında göstergesidir. Milli Aşireti isyanına baktığımız zaman, Milli Aşireti isyanında dikkat edilmesi gereken nedir? Milli Aşireti isyanı Güneydoğu Anadolu'da çıkan Kürt isyanı. Ama bu dört aşiret dışında destek görmemiştir. Tamam. Hangiymiş bu aşiretler? Cemil Çeto, Ali Batı, Şeyh Eşref ve Koçgiri. Bu ayaklanmalar Nurettin Paşa tarafından bastırılıyor. Peki geldik şimdi trajikomiye. Ayaklanmaları bastırıp kendisi ayaklanır. Kuvayi Milliye isyanı olarak nitelendirilir. Kuvayi Milliyeciler niye ayaklanıyor? Düzenli orduya katılmamak için. Şimdi şöyle düşünün. Yaklaşık 12 bin ila 25 bin kişilik Kuvayi Seyyare adı verilen bir birliğin başçısınız. Adınız da Çerkez Ethem. Düzenli ordu kararnamesi çıkınca size deniyor ki orduya katıl. İyi de bu adam askeri okul ya da harp okulu mezunu değil. Bu adam orduya katılsa en fazla çavuş olur. Oysa ki bu adamın 20 bin kişiye yakın bir silahlı birliği var. Dolayısıyla bu kabul etmeyenlerden. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe kabul etmiyor. Ve bu ayaklanmalar dikkat, düzenli ordu tarafından bastırılıyor. Bu ne demektir? Buraya kadar incelediğimiz bütün ayaklanmaları bastıran bir tek merkez ordu, azınlık isyanları hariç diğerlerini Kuvayi Milliyeciler bastırıyor. Sonra Kuvayi Milliyeciler ayaklanıyor. Onların ayaklanmasını da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu bastırıyor. Tamam. Ve sorularda karşımıza çıkar ise En son bastırılan ayaklanma Çerkez Ethem isyanıdır. Birinci İnönü Savaşı'nda bastırıldı. Tamam. Sonuçta bastırdık. Peki. Bastırırken hangi önlemleri alıyor? 1. Hıyaneti vataniye. Vatana ihanet kanunu çıkarılıyor. Aman dikkat. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarttığı ilk kanun bu değildir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarttığı ilk kanun anam vergisinin 3 katına çıkarılmasıdır. Hayvan vergisi. Tamam. Tekrar ediyorum. Birinci TBMM'nin çıkarttığı ilk kanun neymiş? Anam vergisinin 3 katına çıkarılması. 2. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. 3 Aliler mahkemeleri olarak. 3. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi ki ilk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Şeyhülislam'ın fetvasına karşı fetva yayınlıyor. İstanbul ile haberleşme kesiliyor. Seyyar jandarma müfrezeleri ile halkın güvenliği sağlanmaya çalışıyor. Dikkat! İrşat heyetleri kuruluyor. Bunu neyle karıştırmayın? Mondros'tan sonra kurulan nasihat heyetleri. Onun görevi işgallerin doğru olduğunu anlatmaktır. İrşat heyetlerinin görevi milli mücadeleyi anlatmaktır. Tamam. Sonuç. Sonuçta ayaklanmaları bastırıyor muyuz? Bastırıyoruz. Bu benim otoritemi, gücümü arttıran bir özellik midir? Evet. Yani diyor ki vay anasına ya şuna bak. Mustafa Kemal'i ve milletvekillerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kimse durduramadı. Yedi düvel bir araya geldi, hepsini bastırdı, helal olsun. Bu halkın aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Mustafa Kemal'e olan güvenini de arttırmıştır. Buna bağlı olarak olumsuz yönüne bakalım. Maalesef Türk Türk'e kırdırıldı. Yani insan, malzeme, para ve zaman kaybına sebep oldu. Bu nedenle Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması gecikmiştir. Ama olumlu yönü nedir? Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçişi hızlandırmıştır. Evet. Değerli arkadaşlarım, bugünkü konularımız bunlardı. Burada dikkat etmemiz gereken nedir? Bu ayrımlara dikkat edin. Yani hangi cümlede neyi söyledim? Doğrudan <coughs> İstanbul hükümetinin kışkırtmasında kişi adı ve Kuvayi Milliye olmayan kuvalar. İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin kışkırtmasında şehir, ilçe adları. Azınlıkta azınlık, Rum ve Ermeni azınlık kelimesidir. Milli aşireti Güneydoğu Anadolu'da çıkan Kürt isyanıdır. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe'de en başta ayaklanmaları bastırıp sonra ayaklananlardır. Ayaklanmaları bastırırken hıyaneti vataniye, vatanı ihanet kanunu çıkarılıyor. Bu kanunu uygulamak için de ilk kez istiklal mahkemeleri kuruluyor. 3 Aliler, Aliler Mahkemesi olarak da bilinir. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi karşı fetva yayınlıyor. İstanbul hükümetiyle olan haberleşme kesiliyor ve irşat heyetleri kuruluyor.
Sonuç, ayaklanmaları Türkiye Büyük Millet Meclisi bastırdı, otoritesini arttırdı. İnsan, malzeme, para ve zaman kaybına sebep oluyor. Düzenli ordunun kurulması hızlandırıldı. Evet. Bugünkü konularımız bu kadar. Evde kalın, sağlıklı kalın ve değerli arkadaşlarım, ne zaman? Salı günü akşam saat 10'da. Tabii ki salı günü saat 12'de yine Osmanlı tarihi dersimiz var ama salı günü akşam gece 10'da iftardan sonra canlı yayını da beklerim. Diğer hocalarımız da katılacak herhalde. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve evde kalın.